Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hediyelik kokulu sabun yapacağız. Daha önce kokulu taş yapmıştık. Kokulu taş nasıl yapılır merak edenler için kanalıma girip bir önceki videolarıma bakabilirsiniz. Şimdi kokulu sabun yapımına geçelim. Benim şöyle kütle halinde satılıyor bunlar, kilo kilo. Saf sabun bazım var, beyaz. Bir de şeffaf sabun bazım var. Şöyle. Ben küp küp doğradım. Erimesi daha kolay olsun diye. Ee, kalıplar için kullanacağım kolonya. Bunun yerine e, alkol de kullanabilirsiniz. Şu şekilde sabun esanslarım var. Bunların birçok çeşidi var. Pasta malzemeleri satılan yerlerde bulabilirsiniz. Ama ben şeffaf kullanacağım için şeffaf e, esans kullanacağım. Silikon kalıplarım var. Silikon kalıbı olmayanlar için şöyle kek kalıplarından da yapabildiğinizi göstermek amacıyla e, bununla da yapacağım. Şu şekilde aldığım kurutulmuş çiçeklerim var. Şimdi sabun yapımına geçelim. İlk önce cezvemizi alıyoruz. Suyumuzu bir tencere olarak bir köşede ısıtıyoruz. Ben ilk önce şeffaf sabun bazlarından başlayacağım. Bu şekilde koyuyorum. Ne kadar kullanmak istiyorsanız bu eriyecek. Ben bu şekilde kullanmayı tercih ettim. İçine nem yapmaması için çok az su katıyorum. Şimdi bunu eritmeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kaynamış suyumuzun içine şöyle cezvemizi, bu arada altını kısıyoruz. Bu şekilde tutarak eritmeye çalışıyoruz. Sürekli karıştırırsanız çabuk eriyecektir. Evet, erimeye başladı. Yavaş yavaş eriyor.
Evet, şöyle gösterebilirim. Tencerenin altına değmeyecek. Sadece suyun yüzeyinde kalacak şekilde eritin. Bakın. Tamamen eriyene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben şeffaf sabun bazımı erittim. Ee, ocaktan aldıktan sonra çok sıcaktı. Ama ben e, ocaktan sonra bir süre karıştırıp e, biraz daha soğumasını sağladım. Çok sıcakken dökmeyin. E, şöyle yapalım. Bütün kalıplarımızın içine kolonyamızı sıkıyorum. Daha sonrasında şeffaf esansımı böyle birkaç damla yeterli oluyor. Ben iki damla koydum. Bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Şu an çok sıcak değil. Bunu karıştırdıktan sonra çiçeklerimizi e, istediğiniz e, tarzda yapabilirsiniz. Bu e, tasarım tamamen size kalmış bir şey. Ben şu şekilde yapacağım. Şöyle koyacağım. Birazcık şunlardan da koymak istiyorum. Şu şekilde. Ben şunu şu şekilde şuraya. Şunu yer değiştirebilirim. Bunun kalıbı daha büyük. Bunu bu şekilde buraya koyabilirim. Ve birazcık şunlardan eklemek istiyorum. Çok güzel görünüyorlar. Makasla kestim. Şu şekilde.
Bu dizayn tamamen size kalmış bir şey. Ee, başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Kurutulmuş papatyalar da ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde e, elimdeki çiçekler bunlardı. Bunlarla yapmayı istedim. Şöyle birkaç tane. Daha sonrasında sabun bazımızı yavaş bir şekilde döküyoruz. Hava kabarcığının kalmasını istemiyorum. Bu şekilde. Yerlerinden oynuyorlar. Bunun yerlerini mutlaka düzenleyeceğiz sonrasında kurumadan önce. Ben şu şekilde döküyorum. Yavaş bir şekilde. Ve üstündeki içindeki çiçeklerin dizaynını yapıp istediğim orantıya getirip şu şekilde küçük bir cımbızla da yapabilirsiniz. Kurumasını bekliyorum. Daha sonrasında aynı şekilde beyaz sabun bazımı da eritip e, sizlerle birlikte videoya devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi beyaz sabun bazımı da erittim aynı şekilde. Şimdi şeffaf sabun bazlarım kurudular. Çok fazla sıcak değil. Yavaş bir şekilde döküyorum ve aynı şekilde tabanı da olacak şekilde hepsine yavaş bir şekilde döküyorum. Evet. Hava kabarcığı kalmaması için üstlerine alkol ya da kolonya sıkıyoruz. Bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Tamamen soğuduktan sonra kalıptan çıkartacağız beraber. Evet arkadaşlar, sabunlarımız kurudu. Şimdi kalıplardan çıkarma aşamasına geçiyoruz. Şöyle ilk önce köşelerden Evet. Çok güzel. Çok güzel oldu. Şimdi bunu da bu şekilde yavaş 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 ve bu kenarda sıyırabilirsiniz bu şekilde. Çok güzel görüntüleri var. Şimdi bunu çıkartacağım. Bu biraz daha ince bir kalıptı. Evet. Bu da bu şekilde oldu. Ve şunu çıkartacağım. Çok hoş. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Şimdi buradaki laleyi çıkartacağım. Ve bu şekilde bu şekilde hediyelik kokulu sabunlar yapıp mevlütlerde, doğum günlerinde hediyelik olarak dağıtabilirsiniz. Bunları özellikle grogren kurdele, hasır ip şeklinde de yapabilirsiniz. Ya da e, boş bir şekilde döküp sadece beyaz sabun bazınız olsa bile boş bir şekilde döküp üstüne tarçın, kurutulmuş portakalla süsleyebilirsiniz. Çok güzel şeyler çıktı. Yapmanızı tavsiye ederim. Daha önceki e, kokulu taş e, yapımını merak edenler için e, kanalıma girip videolarıma bakabilirsiniz. Bir sonraki çocuklarımla yaptığım deneylerde ve bu tarz etkinliklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.